Ne var, ne oldu?
Bakıyoruz şimdi abi.
Git bak, çabuk bak. Kapımın önünden ayrılma ama oradan bak, uzaktan bak.
Tamam abi, kapıdayım ben.
Yeter ulan. Her günde biri gelmez ki.
Bu son. Söz.
Sen öbürü gibi değilsin. Rahatsın. Elin alışık o alete. Ee, ne dersin? Atlar da öldükten sonra gidiyorlar mıdır bir yere? He? Asena'ma kavuşurum belki.
O kadar değil ki Kandıralı.
Koy kafanı şu yatağa. Koy.
Ne söylersen vazgeçersin.
O kolay. Ramiz dayıyı halledecek bir şey söyle. Bırakayım seni. Bence de.
Ezel! Ezel!
Kamil! Kamil!
Ezel! İçeri gir! İçeri gir!
Ne oluyor? Kamil ne oluyor?
İçeri gir! Aniden geldiler. Yapacak hiçbir şey yok.
Arkadan çıkın.
Her tarafı tutmuşlar, gel buraya.
Benim adamım değil onlar.
Sen de benim adamım değilsin.
Açın! Bekle orada. Bekle.
Burada kal.
Kamil!
Burada.
Kamil! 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 Kamil!
Önemli değil.
Kaç kişiler?
Çok değiller ama çok iyiler.
Çıkış yolu var mı Kamil?
Yok. Bu sefer yok.
Ver şu silahı.
Ezel.
Ver silahı, ben koruyacağım seni.
Ezel bir sefer beni dinle. Bu sefer ben seni koruyayım.
Kamil ver şunu.
Hayır Ezel.
Ali.
Çıktı.
Ali Kırgız. Sen misin?
Sen nereden çıktın?
Ramiz Karaeski'yi vurmak ister misin? Vuracaksın. Bizimle beraber çalışırsan vuracaksın.
Geliyorlar. Geri çekil. Kamil! Kamil! Hayır! Hayır! Sen...
Sana bazı sorularımız olacak.
Ne yapıyor bu herif ya? Sana soruyorum, ne yapıyor bu herif?
Dediğinizi
Komik mi yani bu? Ha? Oyun mu? Ara, indirsin silahını, sana söylüyorum! Ara!
en iyi yerine geldik.
Ezel.
Ne yaptın sen? Sen, sen ne yaptın? Ne yaptın sen?
Dediğinizi, sizin anlattıklarınızdan yola çıkarak bu üçünün sevdiği tek bir kişi var. Onu öldürmek, hepsini öldürmeye bedel.
Alçak!
Yok bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok.
Ölmedi, ölmedi kardeşim, ölmedi. Ali ölmedi de. Ölmedi de. Ezel. Ezel bir şey yap. Bir şey yap.
Ali abi. Diyorlar! Diyor! Diyemedin! Diyor! Bana gelin!
Gidin. Gidin. Gidin kardeşimin başından. Ölmedi o. Ölmedi o. Bırak. Ölmedi o. Ölmedi o. Ölmedi. Ölmedi. Yok bir şey. Bak. Yok bir şey. Geçti. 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 Neler atlattık biz. Ha? Neler atlattık biz. Bunu da atlatacağız. Bunu da atlatacağız. Bu da geçecek. Ben bakacağım sana. Ben bırakmayacağım seni bir daha. Bırakmayacağım. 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 Alamazsınız. Alamazsınız. Kardeşimi alamazsınız. Bırakmayacağım.
Anladın mı artık? Şimdi anladın mı?
Önce görev. Nerede Ramiz?
Ne görevi? Kenan söyledi burada olduğunu. Kenan içirdi sana ilacı.
Nerede Ramiz?
Delirdin mi sen? Kenan boşalttırdı bu odayı. Hepsi seni öldüreyim diye.
Anladım.
İhanet etti sana. Senin düşmanın o.
Önce görev. Nerede Ramiz?
Bitti. Bitti. Aldattılar seni, bitti.
Nerede Ramiz? Nerede? Ramiz nerede? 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 Ramiz nerede? Ramiz Karaeski. Dede, görevi bitiremedim. Beni affet. Dede, babamı vurdular. Onu koruyamadım ben.
Dedemin kalbini söktüler. Anlayamadım dede. Görevi bitiremedim ben dede. Kenan Birkan. Benim ailem o çocuğu. Vuramadım onu ben. Dede. Beni affet dede. Yapma! Dede beni affet. Beni affet dede.
Yapma! Yapma! Bilerek yaptın. Vurmayacaktın, bilerek yaptın.
Ezel.
Niye? Niye yaptın lan? Niye yaptın lan? Niye yaptın? Niye yaptın?
Görev. Görev. Tamam.
Ezel? Ezel?
Abi. Abim.
Şimdi sana son fikrini sorayım Cengiz.
Tamam.
O son noktayı hatırlıyorsun haritadaki. Orayı biliyor musun?
Küçük bir yer.
Nedir getirisi?
Ayda elli, bilemedin altmış bırakır en fazla.
Aynen. Çok güzel.
Selam abi. Rahatsız ettim.
Getirisi o kadar. Biz bu mekanları alırken ismimizi artık ne kadar ediyorsa kullanırız. Ama kendimizi sokmayız meseleye. Bunu doğru yapmanın yolu,
İçeriden birini kullanmaktır. Başlardan birini çekersin kendine. Hem arkadaşların direncini kırar içeriden, sesi çıkan olursa ikna eder, hem de senin işini yapar.
benden güzel anlattın. Şimdi o son noktada bir direniş olmuş.
Anlatayım abi. Bir kendini bilmez.
Bu içerideki adamımız Kemik Cemil'deki son yeri de alayım derken faka basmış. Kim olduğu ortaya çıkmış. Adamlar dayak yemiş falan filan.
Yok, tam öyle değil.
Şimdi sana soruyorum. Ben ne yapmalıyım? Sen olsan ne yaparsın?
Yani mekan sahibiyle hesaplaşırdım.
Öyle mi diyorsun?
Sana yanlış yapmış. Düzeltmezsen diğerlerine örnek olur. Düzeltmen lazım. Ama aslen o taraf yapması gerektiği şeyi yapmış. Asıl bu taraf yapmamış. Yani senin çalışanlarından biri kötü çalışmış.
Ne yaparsın?
Önce onu işten çıkarırım.
Mekan?
Beklerim. Gardları düşsün, ortalık yatışsın, onu da alırım bir ara. Çok küçükler. Yani üç beş çapulcu. Acelesi yok.
Amerika'dayken almıştım. Adamlar sopayı iyi yapıyor.
Üniversite mi orada?
Eğitim değil. Daha önce söylediklerinin hepsine katılıyorum bu arada.
Seninle çok iyi çalışacağız. Benden tam not aldın. Sakinsin, gözlemcisin. Galiba hepimizden akıllısın. Geriye sadece bir tek şey kalıyor.
Ne yani? Beyzbol mu öğrenmem gerek?
Bir karar vereceksen arkasında durman gerek. Cengiz, sana şöyle söyleyeyim. Kenan sana hayatının fırsatını sundu. Bizde zorlama yok. Bu işler gönül rızasıyla olur.
Yok, yok.
Var ya da yok. Ama aramıza zor kararlar vermek için katıldın Cengiz. Bu tam beklediğimiz gibi olmadı ama zor bir karar. Cengiz, sana şöyle söyleyeyim. Şehrin kapısını açtık. Girecek misin?